Bir annenin daha lohusayken kundaktaki bebeğini geride bırakıp savaşa koştuğunu duydunuz mu? Bu bir askeri hikaye değil. Bu bir kadının yüreğinde yankılanan vatan aşkının dağları titrettiği bir savaş. Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi. Osmanlı-Rus Harbi tüm şiddetiyle devam ediyor. Doğuda Erzurum. Kar altındaki bu kadim şehir artık sadece soğukla değil, düşmanın nefesiyle kuşatılmıştı. Osmanlı ordusu yorgundu. Erzak azalmış, asker bitkin düşmüştü. Ve sabaha karşı gelen kara haber herkesin yüreğine işledi. Aziziye tabyası düştü. Top sesleri susmuştu ama şehir susturulamayan bir vicdan gibi çığlık atıyordu. Sabah ezanıyla birlikte şehirde çanlar çalındı. Erzurum sokaklarında yankılanan bir ses vardı artık. Kalkın, tabya düştü. Ve o anda henüz yirmi yaşında bir kadın, bebeğini emzirmiş, uykusuz, gözlerinde yaş, yüreğinde fırtınayla yerinden kalktı. İsmi Nene Hatun. Henüz birkaç gün önce doğum yapmıştı. Vücudu yorgun, elleri titrek ama yüreği dağ gibiydi. Bebeğini kundakta bıraktı. Eline bir satır aldı ve Erzurum'un ayazına, kışına, ölümüne doğru yürümeye başladı. Yalın ayaktı. Ama adımları bir ordunun adımları kadar güçlüydü. Kara kışın ortasında bir kadının yüreğindeki ateş karları eritiyordu. O yalnız değildi. Erzurum halkı, gençler, yaşlılar, kadınlar, çocuklar. Silahı olmayanlar ellerine taş aldı, kazma aldı, sopa aldı. Ama en önemlisi herkes yüreğini yanına aldı ve Aziziye'ye doğru yürüdüler. Siperlere vardıklarında Nene Hatun askerlerle omuz omuzaydı. Top sesleri yeniden yükseldi ve o sabah Erzurum sadece düşmanı yenmekle kalmadı, halkıyla bir destan yazdı. Nene Hatun savaş meydanında bir asker gibi değil, bir millet gibi savaştı. Kadın bedenine sığmayan bir direnişti onunki. O gün Aziziye tabyası geri alındı. Ama asıl kazanç bir milletin ruhunu ayağa kaldırmaktı. Yıllar sonra o büyük destanın içinde adı unutulmayan o kadına sordular. Niye savaştın Nene Hatun? Ve o başını öne eğmeden sadece bir cümleyle cevap verdi. Düşmanı içeri koymam. Nene Hatun hayatının geri kalanını Erzurum'da geçirdi. Ne madalya istedi ne şöhret. O sadece vatan dedi. Ve vatan onu hiç unutmadı. bin dokuz yüz elli beş yılında üçüncü Ordu Komutanlığı tarafından Vatan Anası unvanıyla onurlandırıldı. Son nefesini yine Erzurum'da, yine toprağın kalbinde verdi. Bir annenin sadece kundaktaki bebeğini değil, bütün bir vatanı nasıl sarıp sarmaladığına tanıklık ettik. Nene Hatun, bir asker değildi belki ama yüreği bir orduydu. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.